Hadi bakalım çocuklar. Şimdi de ne yapıyoruz?
Hadi oynuyoruz.
Hadi yapabilirsiniz. <laughs>
Ana suyumuz bayağı pis. Olunca sen bu suyu dök.
Evet, bayağı köpük köpük oldu. Tabii ki oyununuz bitince suları dökeceğim.
Bayağı pis olur.
Şimdi ne yapacaksın Keremciğim?
Yıkayacağım.
Yıka bakalım hadi oyuncaklarını. Vay.
İçinde bayağı köpük dolu.
Hepsi. İçinde evet bayağı köpük varmış. Suyla oynamak eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Yaman. Eğlenceli mi suyla oynamak oğlum?
Buranın kalkarı da hani.
Hadi bakalım.
Ama bize de olmaz. Evet, kimin kimin abisi? Kaka. Hı? Bik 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 bik.
Vivik vivik.
Bik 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 bik. Hıhırı hırı hıhırı hırı. Hmm. Hmm. Kakara bindireceğim bunu. Kakara bindirdim. Nerede? Bence çalışanı kara kara bindir.
Kaykaya mı bindiriyorsun? <laughs>
Kara kara bindirdim. Böyle kara geldi. Çalışanı ittirdi. Çalışan düşecek. Batacak ama hemencecik bir can simidi buldu. Can simidini girdi ama çıktı. Sonra o da çıktı, daha çok korktu. Batalım dedi ama onu hemen kule arkadaşı kurtarıverdi. Onu burada gitmek ister misin dedi. Çalışan vik vik deyip evet dedi ama burası da bayağı köpüktü. Köpük çalışan bayağı gıdıklandırıyordu. Sonra burada gitmek istemiyorum, önümü göremiyorum demiş. Sonra hemencecik yok diye sıkart suda birazcık dire dans etmeye başladı. Sonra kule arkadaşı kapı Diye dans etmiş. Ve son istediği şimdi hazırım demiş. Yapıyormuş, yapıyormuş. Köpükte çevirince önünü görü, görüyormuş, görüyormuş önünü. Ses çıkaramıyormuş. Ses çıkaramıyormuş hiç. Çünkü az boyu oldu. Burada girmek istemiyorum dedi. Peki daha kimin gidebilir burada? Peki daha, peki daha, peki daha, peki daha. Kimin gidebilir burada? Kim gidebilir burada? Hmm.
Keremciğim, çok güzel bir oyun yaptın.
Hmm.
Seni tebrik ederim. Arkadaşların izlerken çok beğenecek.
Hmm. Ana, ana. Maskemi bilinmedim dedi iyice suda.
Ke- Yamancığım,
Bu.
seninle de mi konuşayım? Konuşayım oğlum. Yamancığım, sen de çok güzel oynuyorsun.
Hmm.
Evet, harikasın.
Tıkıt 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 tıkıt.
Neler yaptın sen de?
Onu da
Büyük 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 büyük
Aa, çok güzel oynuyorsun anneciğim.
Hatta tavşan da var.
büyük.
Sende de mi tavşan var?
Çok bir şey var.
Çok bir şey var.
Sonic, Sonic.
O zaman siz oynamaya devam edin. Belki siz izleyen arkadaşlar da köpüklü oyun oynar sizin gibi. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hoş.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.